Ez jî eczana Hêşerê de me. DEDAŞ'ê ceza ji me şandî, yani tu qaçax maçaxa me ji tune yî. Ê min bi xwe 136 milyar ji min şandî. Û hemen akabinde ceryana min jî qut kir. Yani gotê vî perî bide, min jî got ez nadim. Û wî hawî me hevdû dayî mehkemê. Tabî li vê gundî çend heb abone heye ji giş şandî. Ê iş yeri yani dikan iş yeri 100-150 milyar arası pere şandî û ê hane jî mala jî 50, 70, 80 milyar pere şandî. Bi vî hawî herhalde ew qayba wî çi qas heye avêtî ser navê me gişa. Qaçaxa me tune yî, em jî nadin bi vî hawî. Her meh ez 4-5 milyara didim. Zaten ez sibê saet 8 vedikim, ez heta 5 virim. Heta çara ez virim. Hefte sonî ez girtî me, şev ez girtî me. Buna rağmen her mehê faturam 4-5 milyar tê. Û dîsa ji min were pere şandî yani. Bu ilk defa hatî serê me. Zaten xwe qaçax maçax em hiç kullanmış nakin. Resmi kurum, yarın resmi kurum zaten eczaneyê. Ama li gor kêfî ji xwe ji me re şandin yani vî pere. Ne fotoğraf tune, kamera kaydı tune, kêfî ji merkezê ji me re yaz kirine. Yani vî pera yani gerçekten insafsız yani 136 milyar pere yani. Yani ev çend sal el vir mi toplasan mı hequs neşewtandî. Wan da mahkeme zaten mahkemeyê min xwe yani lehê min karar da yani gobra ceryana wî berde. İniye wan da mahkeme karar da îniye ceryanan bernedan heta duşemê. Tabii ki ilacê min soğuk zincir hene em dixin buzdolabî aşî falan. Wana du roja ilacê min giş xerab bû. Nereden baksan du ses milyar yani ilac hebû. Min ji bo wana ji dawe li wan vekir. Do hakim hat vê dera ew bilir kişi hatin. Tespit kirin min ji bo wê ji dawe li wan vekir. Yani ma ilacana giş avêtin zaten.
Yaklaşık bir 10 gün, 10 gün önce TEDAŞ'ın keyfi uygulamasına kaynaklı elektriğimiz kesildi. Yaklaşık 10 güne yakın elektrik verilmedi. Bizim itirazlarımız sonucunda TEDAŞ ekipleri hem cuma günü geldiler hem salı günü geldiler. Bizim abone direklerdeki sayaçları okudular. Dükkandaki bütün ampul ve prizleri kontrol etmelerine rağmen video, bütün her yerin görsel video fotoğraflarını çekmelerine rağmen herhangi bir kaçak ve herhangi bir usulsüz bir şeye rastlanmadığına kanaat getirdi ve buna rağmen hala Cezamız silinmedi. Bize şu an keyfi uygulamadan kaynaklı 750 milyara yakın bir miktarda ceza kesilmiştir. Ve buna gerekçe olarak da şey gösteriyorlar. Düşük tüketim. Ya benim dükkanımda şöyle bir şey diyeyim. 6 abone, 5 abone var. Bir de mesken evim var. 6 abonem var. Şimdi bu dükkanların hepsi faaliyette değil. Depo olan var. Bunun içinde sadece ampul, sadece gece ampulü kullanıyorum. Başka da hiçbir şey kullanmıyorum. Bunu da düşük tüketim olarak kaynaklı elektrik kaçak olduğunu bahane ediyorlar. 150 bin lira kaçağımın mesela buraya 150 milyar kesilmiş. Şu an 2 ampul ve bir pervaneden oluşuyor. Başka herhangi bir şey yoktur. Ve buraya 150 milyar ceza kesilmiş. Bunun da sebebi düşük tüketim. Ya ben şu an karanlıkta bile şu an köyde elektrik yok. Yine tarımsal saha çoğaltmaktan kaynaklı elektriğimiz kesilmiştir. Ve karanlıkta olmasına rağmen iyi kötü işimize devam ediyoruz. Yani gündüzleri zaten hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Ampulleri aydınlık oluyor. Akşamları bir tek kullanıyor ve bunu düşük olduğu gerekçesiyle bunda kaçak şüphesi. Yani herhangi burada bir usulsüz bir şey olmadı ama depo olarak zaten kullanıyoruz genelde. Bundan kaynaklı şey yapıyorlar yani. DEDAŞ'taki herkes Kızıltepe kendine göre bir çete var oluşmuş. Mardin'deki ayrı bir çete oluşmuş. Kendi keyfi uygulamalarını her biri farklı şekilde bizi yönlendiriyor. Biz de bu konuda ilgili avukatla gerekli yerlere başvurularımızı yaptık. Süreç başlattık. Abi 3 ampul hepsi de şey yapmıyor, faaliyet içerisinde değil. Gördüğü gibi zaten ortamdan belli yani depolar kullanıldı. İşte buna da düşük tüketimden kaynaklı ceza yazılmış.
Dikana me mazotê vê derê 120 milyon naşixul ampul jî ampulek tenê tê de yê. Ampul jî naşixul 120 milyon ceza ji me hatiye. Nehatî ne lê nerî ne virdê dîrek men hema mesajê 120 milyon cezê we heye. Ev du hefte bûyê xaniyê me ê jor jê ji bilî ê jor zaten lawkê min Mêrdînê mehê carkê nayê. Mehê carkê nayê ew jî girokê bê şevkê lê dimîne 140 milyar ji wî hatî, 47 milyar wî hatî, 40 ji wî hatiye. Ma ji dikanê me nêka 600 700 milyon ji me gişek hatiye ji bo lawê min wan re. Ya zulmê dike zaten teda zulmê. Beş çete, divê beş çete yek ji wan çetana yê.
Fatorê me fatorê xwe dan. Fatorê xwe me dan û ve ama derhal hatin divê sekizinciyayê de em hatin yani nehiştî em têkevin nav gund ev ceza ji me şandî û Xwedê baş sarı ava ceriyan jî tune û em çaresiz in. Yani kanî em berê xwe herê ha yani em ka em nizanin em çûn do cem müdür tiştek ji me negû ka îcar em çawa bikin em nizanin. Ha.
Û Xwedê kanî îca kam çawa bikin way do me do me da avûqat jî. Me avûqatê xwe jî girt heta îca mektûb ji me re bê em ê temam em ê başvurmîş bikin. Bi Xwedê hema hetanê me hebe wê dewam bibe. Yani ji wer lê hatiye. Ha. Ji war lê hatiye wala ji war lê hatiye. Ha. Yani ana em va parana bidin dîs wê eynî va fatorana dîj wê ji me re bê. Ha. Yani açığı wan hey ji xwe re açığa qapa dikin. Ha, açığı her tiştê heyî ma. Ma ana müdür bi xwe qaçağı kullanmış dikin. Ne em tenê kullanmış dikin. La. Ya em dixwazin yani têkef düzenekî. Ha. Ya na neba em qaçağı kullanmayacak bira em divê bira war saetê me bine wexta qaçağı tê de be em ber cezê xwe sekinîne. Ne saetê me sekinan ne me pê lîstiyî. La em awerî bûne em çav bikin. La em jî nikar bidin. Yek bide wê gişê bide. Kam ha.